Burada her gün misafirlerimize unutulmaz anlar yaşatmak için çalışıyoruz. Merhaba, ben Kemal Özcan. iki bin dokuz yılından bu yana Ali Bey Club Manavgat'ta animasyon bölümünde çalışıyorum. Şu anda harika bir ekibe liderlik ediyorum. Gündüz saatlerinde on beş farklı aktiviteyle misafirlerimizin enerjilerini atmalarını sağlıyor. Akşamları ise büyüleyici şovlarla onları bambaşka dünyalara götürüyoruz. Haftada bir düzenlediğimiz Squid Game, Survivor ve havuz olimpiyatları gibi etkinliklerle misafirlerimizin eğlenceyi doruklarda yaşamasını sağlıyoruz. Akşam programlarında ise altı farklı dans gösterisi ve dünyaca ünlü müzikallerle masalsı anlar sunuyoruz. Eğlence şovlardan sonra da devam ediyor. Partiler, karaoke geceleri ve sürpriz etkinliklerle geceyi renklendiriyoruz. Ali Bey Club Manavgat ailesi olarak her misafirimizin her anını dolu dolu ve özel kılmak için tutkuyla çalışıyoruz. Böylesine güçlü bir ekibin ve büyük Gürok ailesinin bir parçası olmaktan gurur ve mutluluk duyuyorum.